Evet, neyle geldik sınıfa? Kuzuyla geldik. Konumuz Türkiye'de hayvancılık olacak. Türkiye'de hayvancılık olacak. Size bir sürprizim var demiştim. Bakın kim var burada? Rıfkı var, Rıfkı. Görüyor musunuz Rıfkı'yı? Yüzündeki tatlılığı görebiliyorsunuz değil mi? İnsanın böyle dersten sonra yiyesi geliyor. Ee, umarım <laughs> kavurma olmaz diye tahmin ediyorum. Ve konuya geçiyoruz Rıfkı'yla beraber. Geldik Türkiye'de hayvancılığa. Buradan mutlaka soru geliyor. Yani bir soru hayvancılıktan kesinlikle karşımıza çıkacak değerli arkadaşlar. Ee, Türkiye'de hayvancılık konusuna geldik. Bir sürprizim olabilir demiştim. Ee, <laughs> sınıf ortamına hayvan getiremeyiz yani. Nasıl getirelim arkadaşlar? İmkanımız olsa belki de. Türkiye'de hayvancılık konusuna geçtik. Türkiye'de hayvancılığı nasıl geliştirebiliriz? Hayvancılık gelişmiş mi? Öncelikle onu söyleyelim. Türkiye'de hayvancılık gelişmemiş. Hayvan sayısı çok olabilir ama hayvanın sayısı değil, niteliği daha önemli. Yani o hayvandan ne kadar verim elde edebildiğimiz daha önemli. Peki hayvancılığı geliştirmek için neler yapmalıyım? Hayvan soylarını iyileştirmeliyim. Yani yurt dışından başka hayvan türlerini Türkiye'ye getirebilirim. Bu şekilde üretimi daha çok arttırabilirim. Bir diğeri mera hayvancılığı yerine ahır hayvancılığı yapmalıyım. Şimdi mera ne? Hayvanın otlatıldığı yer anlamına geliyor. Ahırı zaten biliyorsunuz, kapalı alanda yapılan hayvancılık faaliyetleri ahırcılığı ortaya çıkarıyor. Yani ahır faaliyetini ortaya çıkarıyor. Peki meracılık nasıl bir etkiye sahip oluyor? Şimdi mera var, hayvan otluyor. Orada bitki örtüsünü tahribata uğratıyor. O yediği kadar verim sağlıyor. Ama ahır hayvancılığında böyle bir olay yok. Ee, giriyor hayvan ahıra. Her mevsimde ne oluyor? Besinini alıyor. İklimden etkilenmiyor. Üretimde iklimden etkilenmediği için üretim dalgalanmıyor. Yani bir sene fazla bir sene az olmuyor. Ama mera hayvancılığında öyle mi? Hayır. Çayır varsa hayvan yiyor. Çayır yok, kuraklık olduğu sene hayvan tüketemiyor onu ve mera hayvancılığından elde edilen verim besi hayvancılığı yani ahır hayvancılığındaki kadar gelişmiş bir yüksek bir verim değildir değerli kardeşlerim. Onun için Türkiye'de hayvancılığın gelişmesi için ne olmalı? Besi hayvancılığı geliştirilmeli. E, bu arada mera hayvancılığının geliştirilmesinde şöyle bir detay var. Mera alanlarının genişletilmesi gibi ifadeler görürseniz bunlar Türkiye'de tarımı geliştirmiyor. Meralar korunmalı fakat genişletilmemeli. Bu önemli bir detay olarak karşımıza çıkacak. Otlaklar korunmalı, yem üretimi arttırılmalı. Yem üretimi arttıkça ne olacaktır? Hayvanın tüketebileceği besin artacaktır. E ve bu şekilde hayvan büyüyecektir. Daha çok verim verecektir. Bir diğeri salgın hastalıklarla mücadele edilmeli. Yani kuş gribi, duydunuz değil mi bunu? Yani geçmiş dönemlerde e, ülkemizde de yaşandı kuş gribi. Birçok e, hayvan, birçok tavuk kümes hayvanı ne oldu? E, öldü, telef oldu.
E, salgın hastalıklara karşı kesinlikle mücadele edilmeli. Bu konuda ise ne yapılmalı? Veterinerlik bölümüne gereken değer verilmeli. E, ve tabii e, veterinerlik ücretleri, e, hayvansal ilaçlar çok pahalı olmamalı. Türkiye'de hayvancılığı geliştirmek için bunları yapmalısın. Ve bir diğer unsur kredi. Yani çiftçiye veya işte hayvancılık yapan kişiye kredi verdiğin zaman ne yapıyor? Gidiyor hayvan alıyor, besliyor. Daha sonra iki tane aldı hayvan, üç oluyor, dört oluyor, beş oluyor. Bu şekilde hayvancılık faaliyeti de gelişmiş oluyor. Sen kredi verirsen, hayvancılığa destek verirsen ne yapacaksın? Özellikle kırsal bölgelerde kentlere doğru yapılan göçün de önüne geçeceksin. Ve bir diğeri tabii ki çiftçi eğitimi. Çiftçi e, ne yapması gerektiğini bilmeli. Et ve süt ürünlerinin sanayisi de gelişmeli. Zaten Türkiye'de hayvancılığın geliştiği yerlerde otomatik olarak ne gelişiyor? Et ve süt ürünleri sanayileri gelişme gösteriyor. Şimdi devam ediyorum. Benim için önemli detaylar karşıma çıkacak. Mera hayvancılığı yani otlak anlamına geliyor. Şimdi gelelim büyükbaş hayvancılığa, iki şekilde karşımıza çıkacak. Bunlardan birincisi mera hayvancılığı, ikincisi ise besi yani ahır hayvancılığı olarak karşımıza çıkıyor. Mera hayvancılığı biliyorsunuz ki doğada hayvanın otlaması anlamına geliyor. Türkiye'de mera hayvancılığının en fazla yapıldığı yöreye gidelim mi? Gidelim mi? Türkiye'de en fazla büyükbaş hayvancılık, mera hayvancılığı nerede? Erzurum, Kars. Erzurum, Kars sert karasal iklime sahipti. Sert karasal iklime sahip olan bir yer en fazla yağışı ne zaman alır? Yazın alır. Yazın burada uzun boylu çayırlar olur mu? Olur. Uzun boylu çayırlar büyükbaş hayvancılığın gelişmesini sağlar mı? Sağlar. O zaman Türkiye'de büyükbaş hayvancılık, mera hayvancılığı nerede karşımıza çıkıyor? Erzurum, Kars civarında karşımıza çıkıyor. Peki mera hayvancılığının ne gibi dezavantajları olabilir? Yaz yağışları var burada. Yağdığı sürece sıkıntı yok. Bazen kuraklık oluyor, çayırlar çıkmıyor. E ne oluyor? Bu sefer dalgalanmalar görülüyor. Yani üretimde dalgalanmalar görülüyor. Üretim azalıyor. Bir sene fazla, bir sene az oluyor. E, bu da e, Türkiye'de hayvancılığın gelişmesini engelliyor. Bundan dolayı meralar değil, ne tercih edilmelidir? Tabii ki besi yani ahır hayvancılığı tercih edilmelidir. Ama tabii ki Erzurum'un neyi meşhur? Cağ kebabı. Erzurum'un cağ kebabı meşhur. Yani şunu söyleyeyim. İlk defa bir etin tadı benim damağımda kaldı. Böyle tadı tamamında kaldı. Yani gerçekten mükemmel bir tadı var. Ama ben hemen olayı bağladım şuna. Dedim ki burada mera hayvancılığı var. Mera hayvancılığına bağlı olarak burada hayvan doğal otlakta otluyor. Buna bağlı olarak et kalitesi de yüksek oluyor.
Yani ahırda yetişen hayvanla merada otlayan hayvanın tadı aynı değil arkadaşlar. Yani Türkiye'de Doğu Anadolu bölgesindeki etle Marmara bölgesindeki etin tadı aynı değil. Evet, etin kalitesi önemli. Özellikle etçil bir insansanız e, bu şekilde gelişebiliyor. Bir diğeri besi ahır hayvancılığı. Besi ahır hayvancılığı Türkiye'de kentleşmeyle başlıyor. Yani Türkiye'de kentleşme artıyor. Kentleşmeye bağlı olarak besi ahır hayvancılığı gelişiyor. Büyük şehirler nüfus fazla, et ihtiyacını karşılamak lazım. Ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Çevrelerinde önemli ahırlar kuruyorlar ve et ihtiyacını karşılıyorlar. Ve şunu da söyleyelim, Türkiye'de büyükbaş hayvancılık nasıl değerlendirilecek görelim. Besi ahır hayvancılığını büyük şehirlerin etrafında arayacağız. Bunu burada verim yüksek. Mera hayvancılığı için ne dedik? Dedik ki en önemli yer neresi olarak karşımıza çıkıyor? Doğu Anadolu bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Daha sonra Karadeniz, Doğu Karadeniz, biliyorsunuz burada ne var? Yaylalar var. E, yaylalara insanlar niye çıkıyorlar? Hayvanlarını otlatmak amacıyla çıkıyorlar. Demek ki burada Doğu Karadeniz'de mera hayvancılığı gelişmiş mi sorusunun yanıtı ne olacaktır değerli arkadaşlar? Tabii ki evet olacaktır. Mera hayvancılığı Erzurum, Kars, mera hayvancılığı Doğu Karadeniz olarak karşımıza çıkıyor. Aynı şekilde Doğu Anadolu'da da gelişme göstermiştir demek mümkündür. Onun dışında Güneydoğu Anadolu bölgesinde de mera hayvancılığı yapılabiliyor. Ahır hayvancılığı için neredeyiz? Konya'da olacağız. E, çünkü şunu söylemiştik, demiştik ki Konya'da bir tarım ürünümüz var. Ne yetişiyordu Konya'da? Şeker pancarı. Konya'da şeker pancarının varlığı, daha sonra mısırın varlığı. E, mısırın bir kısmı hayvan yemi olarak kullanılabiliyor. Şeker pancarının küspesi hayvan yemi olarak kullanılabiliyor. Bu da Türkiye'de Konya civarında besi ahır hayvancılığının gelişmesini sağlamış mıdır? Sağlamıştır. Türkiye'de sığır sayısının en fazla olduğu şehir Konya olarak karşımıza çıkacak. Sığır sayısı en fazla nerededir sorusunun yanıtı ne olacak arkadaşlar? Konya olacak. <clears throat> Devam ediyorum. <clears throat> Onun dışında ahır hayvancılığı nerede gelişebilir Türkiye'de? Ege'de. Marmara'da nasıl gelişiyor? Marmara dediniz ki sanayi şehri, ticaret şehri, turizm şehri. Marmara İstanbul'u barındırıyor. Nasıl oluyor bu? Arkadaşlar İstanbul bütün et ihtiyacını diğer şehirlerden mi alacak? Hayır. Ne yapmak zorunda? Mecburen ahır kurmak zorunda. Mecburen burada hayvancılığı geliştirmek zorunda. Manda sayısının en fazla olduğu şehirlerden biri İstanbul olarak karşımıza çıkacak. Devam ediyoruz, devam ediyoruz ve nereye geldik? Sığır'a geldik. Dedik ki sığır en fazla Konya'da. Konya'da sığır sayısının fazla olması neye bağlı olarak ortaya çıkıyor? Hemen tarım coğrafyasıyla bağlantısını kuralım. Dedik ki Konya'da ne var?
Şeker pancarı var. Dedik ki Konya'da mısır var. Bu mısır ve şeker pancarının küspesi hayvan yemi olarak kullanıldığı için Türkiye'de sığır sayısının en fazla olduğu şehir Konya olarak karşımıza çıkacak. Konya'dan sonra bu sırayı neresi izleyecek? Sığır sayısının en fazla olduğu yerler Konya dedik. Bir Konya, iki neresi oluyor? Tabii ki Erzurum, Kars oluyor arkadaşlar. Erzurum. Bakın sığır sayısı en fazla nerede? Konya. İkinci sırada ne var? Erzurum. Erzurum'da ne şeklinde yapılıyor bu sığır üretimi? Mera hayvancılığı şeklinde yapılıyor. Peki sığır için bir diğer şehrimiz hangisi? İzmir. İzmir. Yanlış duymadınız, İzmir. Sığır sayısı burada oldukça fazla. Burası büyük şehir. Burası turizm yeri. Burada ne yapılmalı? Halkın, bu nüfusun et ihtiyacı karşılanmalı. O zaman diyoruz ki Türkiye'de sığır sayısının en fazla olduğu üç tane şehir. Sırasıyla Konya, daha sonra Erzurum ve son olarak İzmir olarak karşımıza çıkıyor. Devam ediyoruz, bir diğer olay manda. Manda halk dilinde camış diye bilinir. Türkiye'de en fazla olduğu yer neresidir? Samsun. Samsun manda için en önemli şehir olarak karşımıza çıkıyor. Manda üretiminde birinci sırada Samsun var. Bakın Türkiye'de manda sayısı fazla değil. Sınırlarımız içerisinde Samsun'da manda sayısı en fazla. Peki mandanın neyi meşhur biliyorsunuz ki? Yoğurdu meşhur değil mi? Manda yoğurdu. Manda en fazla Samsun'da. Onun dışında geliyoruz ikinci şehir neresi? Diyarbakır olarak karşımıza çıkıyor. Diyarbakır mandanın en fazla bulunduğu ikinci şehir olarak karşımıza çıkıyor. Ve ondan sonra nereye gidiyoruz? Tabii ki İstanbul'a gidiyoruz arkadaşlar. İstanbul. Manda sayısının en fazla olduğu üçüncü şehir olarak karşımıza çıkıyor. Bakın buranın nüfusu çok fazla. Aynı şekilde burada nüfusun da et, süt ihtiyacı karşılanmalı. Ondan dolayı mutlaka hayvancılık faaliyetleri yapılabilmeli. Havaalanı var İstanbul'da. Belki duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür. Eskiden o havaalanının olduğu yerde ne varmış? Bir e, manda çiftliği gibi yerler varmış. Yani mandalar orada otluyormuş. Daha sonra ne yapmışlar? Orayı havaalanı haline getirmişler. Ve bu da İstanbul'da manda üretiminin azalmasına sebep olmuş diyebilmek mümkündür. Haberlerde görmüştüm. Gerçekten e, keşke korunsa o alanlar ama korunmuyor. E, manda bol suyu ve bataklığı seviyor. Manda bol suyu ve bataklığı seviyorsa bakın bakalım var mı Samsun'un olduğu yerde sular var. Var mı Yeşilırmak? Var mı Kızılırmak? Var. Samsun için en önemli cümlelerimiz bunlardı. Manda üretimi bu şekilde karşımıza çıkacak. Ve geliyoruz küçükbaş hayvancılığa. Koyun küçükbaş.
Keçi ikiye ayrılacak. Tiftik ve kıl olarak karşımıza çıkacak. Türkiye'de küçükbaş hayvancılık karşımıza nasıl çıkıyor? Koyun. Bozkır varsa koyun var. Bakın koyunun çene yapısı nasıldır arkadaşlar? Bozkıra, kısa otlara uyumlu. Sığırın çene yapısı genellikle büyükbaş hayvanın çene yapısı neye uyumludur? Uzun boylu otlara uyumludur. Erzurum, Kars'ta mera hayvancılığının gelişmesinin sebebi budur. Koyun bozkırla paralellik gösterir. Türkiye'de en geniş alanda görülen iklim tipi karasal iklimse Türkiye'de bozkırlar geniş yer kaplar mı? Kaplar. İç Anadolu'da bozkır var mı? Var. Güneydoğu Anadolu'da bozkır var mı? Var. Doğu Anadolu'da bozkır var mı? Var. Buna bağlı olarak Van'ı görüyoruz şu an. Koyun sayısının en fazla olduğu şehir Van olarak karşımıza çıkıyor. Koyun sayısı en fazla Van'da olarak karşımıza çıkıyor. Van'dan sonra koyun sayısının en fazla olduğu yer Konya arkadaşlar. Bakın koyun için Van ve Konya bizim için önemli. Zaten bakın Konya diyor. Direkt ne yapın? Koyun diye okuyabilirsiniz burayı. Burada koyunun varlığı bozkır. Bozkırları yiyecek. Aynı şekilde Van'da bozkır, koyunlar bozkırı yiyecek. Ve bu şekilde gelişecek. Evet, onun dışında Şanlıurfa üçüncü sırada yer alıyor. Koyun çeşitleri var. İç Anadolu'da Karaman, Karaman'ın koyunu, Ak Karaman. Doğu Anadolu'da Mor Karaman deniyor. Karadeniz'de Karayaka adında koyunlarımız, Ege'de Sakız dediğimiz ve Marmara'da Merinos koyunu, Güneydoğu'da ise İvesi dediğimiz koyun çeşitleri bulunabiliyor. Bunlardan bir tanesi kıl keçisi ve kıl keçisinin görüntüsü bu şekilde. Görüyor musunuz? Bakın kılları var. Kılları var. Şimdi ben bu kılları Türkiye'de hangi şehrin üzerine çizmeliyim sizce? Tabii ki Mersin. Bu kılları böyle Mersin'e çizsem ne olur? Kıllı Mersin. O zaman şu an gördüğünüz kıl keçisi Türkiye'de en fazla nerede yetiştirilir? Mersin'de. Onun dışında kıl keçisi yetiştiriciliği için bakın en önemlisi daha Toroslardır. Bakıyorum Antalya civarında da Toroslar var. O zaman kıl keçisi için en önemli diğer şehrim hangisi olur? Antalya olur. Bak kıl, kıl keçisi üretiminde birinci şehrim Mersin olarak, ikinci şehrim ise Antalya olarak karşıma çıktı. Peki geliyorum bir diğer önemli unsura. Bir diğer yer neresi olabilir? Kıl keçisi için Şırnak.
Üç tane önemli şehrim var kıl keçisi için. Bunlardan birincisi Mersin, ikincisi ne dedik? Antalya, Torosların varlığı önemli ve Şırnak üçüncü sırayı izliyor. Karıştırmaman gereken bir unsur var. Tiftik keçisiyle kıl keçisini karıştırma. Kıllı Mersin'den aklında tut ve gel tiftik keçisine. Tiftik keçisi nerede? Ankara Keçiören'de. Ankara'nın bir ilçesi var mı? Keçiören. Ankara keçisi derler. Meşhur bir keçidir. Geçen bir arkadaşım var, e, konuşuyoruz. Tiftik keçisinden konu açıldı. Dedi ki ben daha hiç Ankara'da keçi göremedim diyor. Ankara keçisini bir türlü göremedim diyor. O görememiş istisna olarak. Türkiye'de tiftik keçisi üretimi en fazla nerede gelişiyor? Ankara'da gelişiyor. Ve tiftik keçisi için Ankara'dan sonra Muğla'yla Siirt karşımıza çıkıyor. Muğla ve Siirt. Siirt çok önem taşıyor tiftik keçisi için arkadaşlar. Özellikle Siirt ne için de önemli? Ee, aynı zamanda biliyorsunuz inanç turizmi için önemli. Veysel Karani Türbesi burada. Yavaş yavaş turizm konusunun da altyapısını oluşturalım. Siirt tiftik keçisinde önemli ve Muğla aynı şekilde tiftik keçisinde önemli şehirler olarak karşımıza çıkıyor. Evet, genellikle şu şekilde yorumlayabiliriz. Kıl keçisinin o keçilerinden çadır yapılabiliyor. Dokuma sanayide kullanılabiliyor. Tiftik keçisi için de yünleriyle besleniyor. Tiftik keçisi de genellikle yünleri için besleniyor. Böyle kalın bir yün örtüsüne sahip. Kümes hayvancılığı büyük şehirlerin çevresinde gelişir ve kümes hayvancılığı için en önemli şehirler hangisi? Balıkesir. Balıkesir kümes hayvancılığı için önemli. Manisa kümes hayvancılığı için önemli ve Bolu kümes hayvancılığı için önemli. Manisa, Balıkesir, Bolu kümes hayvancılığı için önemli olarak karşımıza çıkacak. Tamam. Peki kümes hayvanlarından Türkiye'de en çok beslenen hayvan tavuk olarak karşımıza çıkıyor. Tavuk. Kümes hayvanları içerisinde en çok beslediğimiz hayvan tavuk olarak karşımıza çıkıyor. Tavuklar da biraz tuhaf hayvanlar ya, ben tam anlayamadım. Bazen böyle kırsal yerlere gidiyoruz. Her bulduğunu yiyorlar. Sonra biz de onları yiyoruz tabii. Geldik arıcılığa. Arıcılık iklime bağlı olarak gelişir. Bitki örtüsüne bağlı olarak gelişir. Peki az önce saydığımız hayvancılık faaliyetlerinin hangisi daha az iklime bağlıdır? Yani hangisi iklimden daha az etkilenir? Ahır hayvancılığı. Ahırda hayvan zaten on iki ay orada. Yani dışarıda kar mı yağmış, yağmur mu yağmış, hayvanın umurunda değil ki, o yediğine bakacak değil mi? Bu şekilde gelişecek olay. Ama arıcılık tamamen bitki örtüsünün gür olduğu yerlerde gelişiyor.
Bakıyorum Türkiye haritası üzerinden arıcılık nerede? En fazla Ordu'da olarak karşıma çıkıyor. Ordu Türkiye'de arıcılığın en fazla yapıldığı yer. Burası bitki örtüsünün yoğun olduğu, gür olduğu bir yer. Gelişmiş mi buna bağlı olarak arıcılık? Gelişmiş. Muğla'ya bakıyorum. Muğla. Ege bölgesinde diğer şehirlerden daha fazla yağış alıyor. Burada Menteşe dağları var. Dağlık bölge varsa, yükselti varsa yağış var ve bunun sonucunda ne ortaya çıkıyor? Arıcılık faaliyeti ortaya çıkıyor. Geliyorum Hakkari. Hakkari'de bal üretimi yapılabiliyor mu? Yapılabiliyor. Hakkari'de bal üretimi var. Onun dışında geliyorum nereye? Bingöl. Arıcılık gelişmiş. Adana'ya bakıyorum. Adana'da arıcılık faaliyeti var. Peki bu işin kolay noktası. Bitki örtüsü dedik. İklim dedik. Buna bağlı olarak arıcılık faaliyeti iklimden en fazla etkilenen hayvancılık türlerinden bir tanesidir dedik. Peki nerede az olur arıcılık faaliyeti? Tabii ki bitki örtüsünün cılız olduğu, yağışın az olduğu yerlerde arıcılık faaliyetleri az olur. Tuz Gölü çevresi arıcılık faaliyeti az. Onun dışında geliyorum diyorum ki Güneydoğu'nun kurak yerleri arıcılık faaliyeti az. Geliyorum, geliyorum bir diğeri Rize. Bakın Doğu Karadeniz'de arıcılık faaliyeti yaygın olarak gelişiyor. Bir de Rize'nin meşhur bir balı var. Anzer balı. Anzer çiçeğinden elde ediliyor. Anzer çiçeği de endemik bitki türlerine örnekte, hatırlıyor musun? Umarım hatırlıyorsundur. Bu şekilde devam ediyoruz ve arıcılık bu şekilde karşımıza çıkıyor. Birinci sırada Ordu, ikinci sırada Muğla yer alıyor ve üçüncü sırada Adana var değerli kardeşlerim. E bu veriler değişebiliyor. Değiştikçe sizlerle paylaşacağız inşallah. Instagram hesabımızdan paylaşacağız. Geldik nereye? İpek böcekçiliğine. İpek böcekçiliği nasıl karşımıza çıkacak? Bakalım görseline. Bakın ne var? Dut ağacı var. Dut ağacının üstünde tırtıla benziyorlar. Bunlar daha kelebeğe dönüşmemişler. Toplanıyorlar e, ve tekstil sanayide kullanılıyorlar. E, Türkiye'de ince iplik sanayisi geliştiği için, artık ince iplikler tercih edildiği için önemini kaybediyor ipek böcekçiliği. Türkiye'de ipek böcekçiliği için gideceğimiz şehir neresi olacak değerli arkadaşlarım? Tabii ki Diyarbakır olacak. Dut ağacının varlığına bağlı olarak Diyarbakır Türkiye'de ipek böcekçiliğinin en fazla yapıldığı şehir olarak karşımıza çıkıyor. Onun dışında Antalya'da, Bursa'da ipek böcekçiliği gelişmiş diyebiliriz. Fakat ipek böcekçiliği önemini kaybediyor. Bu da bizim için önemli bir detay olarak karşımıza çıkıyor. Balıkçılığa gelelim. Türkiye'nin üç tarafının denizlerle çevrili olması.
Türkiye'de balıkçılık faaliyetlerini geliştirmiş midir? Evet. Akdeniz var mı? Var. Ege var mı? Var. Ve Karadeniz tabii ki balık miktarının en fazla olduğu deniz olarak karşımıza çıkacak. Bizim için önemli denizler olacak. Türkiye'de balıkçılığın gelişmesi için açık deniz balıkçılığı yapılmalıdır. Nedir? Açık deniz balıkçılığı kara sınırımız üzerinde yer almayan yerlere gitmektir. Yani kendi sınırımız değil de dışarıya doğru çıkmaktır. Onun dışında modern balıkçılık yöntemleri uygulanmalı. Yani oltayla falan değil de iş geliştirilmeli, çeşitli teknolojik yöntemler var. Bunlar uygulanmalıdır. Kıyılar kirleniyor. Özellikle adam ne yapıyor? İçiyor sigarayı, atıyor suya. Ne yapıyor? İçiyor suyu, atıyor suya. Ondan sonra da tabii bunlar orada yaşayan biyoçeşitliliği, orada var olan canlıların çeşitliliğini tehlike altına alıyor. Türkiye'de balıkçılığı geliştirmek için açık deniz balıkçılığı yapmam gerekiyor. Yani kendi sularımda değil, dışarı sularda faaliyet göstermem gerekiyor. Kendi kara sularımda değil, dışarıya doğru faaliyet göstermem, gitmem gerekiyor. Bir diğeri modern balıkçılık yöntemleri geliştirilmeli. Yani oltayla falan değil de daha çok teknolojik gelişmeler örnek alınarak ülkemizde uygulanmalı ve kıyı kirlenmeleri önlenmeli. Adam içiyor sigarayı, atıyor suya. Adam içiyor suyunu, atıyor suya. E, kıyı kirleniyor. Ondan sonra ne oluyor? Buradaki balıklar zarar görüyor. Biyoçeşitlilik tehlike altına giriyor. Onun dışında küçük balıkçılar büyük ortaklıklar kurabilmeli. Yani birleştirilmeliler, bir araya getirilmeliler, çeşitli şekilde teşvik edilmelidirler diye söylemek mümkün. Onun dışında onun dışında zararlı balık avlama yöntemleri var. Bunlar kaldırılmalı. Peki Karadeniz'de balığın fazla olması neye bağlı? Bir, oksijeni var. İki, akarsu ağızlarında plankton bulunuyor. Bol planktona sahip olması balıkların fazlalığını etkiliyor. Plankton ne? Balığın yemeği diye düşünün. <laughs> Balığın yemeği diye düşünün. Ve suları az tuzlu. Biliyorsunuz Türkiye'de güneyden kuzeye doğru gittikçe denizlerin tuzluluğu azalıyordu. Denizlerin tuzluluğu azalıyorsa balık tuzu daha az olan suyu seviyor. Ondan dolayı Karadeniz balık miktarında önemli olarak karşımıza çıkıyor. Balıkçılığın Türkiye'de en fazla geliştiği yer neresi? Akdeniz mi, Ege mi yoksa Doğu Karadeniz mi? Doğu Karadeniz olarak karşımıza çıkacak. Fakat Karadeniz zehirli bir deniz. iki yüz metrenin altında canlı yaşamı yok burada. Hani diyoruz ya Karadeniz'de doğalgaz var. Doğalgaz bulundu. E doğalgazın bulunması değil mi? E doğalgaz zaten zehirli değil mi? Zehirli. Yaşayabilir mi üç yüz metreden sonra balıklar? Yaşayamaz. Bir de burada sanayi, ticaret, turizm faaliyetleri diğer yerlere göre daha az geliştiği için kıyısı temiz. Yani diğer kıyılara göre daha temiz bir özelliğe sahip. Bu da balık miktarının fazla olmasını etkiliyor. Türkiye'de balık çeşidi en fazla Karadeniz'de değil Akdeniz'de. Peki bunun sebebi ne? Bakın Karadeniz'de hamsi yaşıyor, hamsi. Çok balık çeşidi bulamazsın, hamsi bulursun. Ama Akdeniz'de birçok balık çeşidini görebilirsin. Çünkü Akdeniz Karadeniz gibi zehirli bir özelliğe sahip değil. Şimdi hamsi yüzeyde yaşıyor Karadeniz'de. Çok derinlere inmiyor. Ama Akdeniz'de yaşayan balıklar derinlere inebiliyor. Yani Akdeniz'deki balığı getir Karadeniz'e at. Ne olacak? Derinlere dalacak. Sonra o zehiri soluyacak ve tabii ki hayatını kaybedecek. Bu şekilde gelişiyor olay. Nereye geliyoruz? Kültür balıkçılığına geliyoruz. Balık çiftliği anlamına gelir. Genellikle alabalık tesisleri olarak karşınıza çıkar. Ve Türkiye'de kültür balıkçılığının en fazla yapıldığı yer Ege bölgesi. Ege bölgesinde bir de geçici köy altı yerleşmesi olan balıkçı kulübeleri olan dalyanlar vardı. Hatırlıyor muyuz? O zaman kültür balıkçılığı en fazla Ege bölgesinde olarak karşınıza çıkacak. Verirse haritayı Ege bölgesi kültür balıkçılığı, dalyanlar en fazla nerede? Ege'de olmak üzere karşımıza çıkıyor değerli arkadaşlarım. Bir diğeri tatlı su balıkçılığı. Tatlı su balıkçılığında ise akarsular, onun dışında barajlar ve suları tatlı olan göllerden balık üretilebiliyor. Örnek olarak göstereceksek tatlı su balıkçılığı Eğirdir ve Beyşehir göllerinde yaygın bir şekilde yapılabiliyor. Türkiye'de balık çeşidinin en fazla olduğu deniz hangisi dedik? Akdeniz. Balık miktarı en fazla Karadeniz dedik. Bir de Van Gölü var. Van Gölü'nde de endemik bir balık türümüz yaşıyor. İnci kefali. Bu da bizim için soru değeri taşıyor. Sonuç olarak toparlayacak olursak ne dedik? Türkiye'de arıcılık bitki örtüsüne bağlıdır. Muğla, Ordu, Adana üretiminde önemlidir. Onun dışında koyun sayısının en fazla olduğu şehir Van dedik. Sığır sayısının en fazla olduğu şehir Konya dedik. Kümes hayvancılığı büyük şehirlerin çevresinde Balıkesir, Manisa, Bolu dedik. Aynı şekilde ahır hayvancılığı büyük şehirlerin çevresinde gelişmiştir dedik. Türkiye'de manda sayısının en fazla olduğu şehir Samsun dedik. Ve dedik tiftik keçisi Türkiye'de en fazla Ankara'da. Kıl keçisi ise en fazla nerede? Mersin'de olarak karşımıza çıkacak değerli kardeşlerim. Unutmuyorsunuz, tiftik keçisi Ankara'da, kıl keçisi Mersin'de karşımıza çıkacak. Bunları unutmuyorsunuz. Diğer konumuz madenler olacak. Enerji kaynakları, sanayi, bunları beraber değerlendireceğiz. Buradan bir sorumuz var. Bu sene lisans sınavında krom soruldu. Biz de bakalım artık hangi sorular gelebilir? Madenler karşımıza nasıl çıkabilir? Beraber diğer videoda değerlendireceğiz. Görüşmek üzere.